Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün beş Haziran Çarşamba. Saat şu an dördü çeyrek geçiyor. Vlog açmak için biraz geç kaldım ama <laughs> saçımın haline bakın ya. Saçım temiz ama bağladığım için böyle her yerden çıkıyor küçük saçlarım. Bu arada ben Kars'tayım. Finallerim başladı, hatta bitmek üzere. En son sınavım otuz Mayıs'taydı ve otuz Mayıs'tan yedi Haziran'a kadar sınavım yoktu. Son sınavım da yedi Haziran'daydı. O yüzden de arada bir hafta olduğu için ben Kars'a geldim ve bir haftadır buradayım. Yani bir hafta değil de altı gündür falan buradayım. Yarın dönüyorum çünkü yedisinde yani Cuma günü sınavım var. Ondan sonra o sınavımın açıklanma durumuna göre sekizinde ya ablamlarla gideceğim. Geçersem eğer sınavları. Eğer geçemezsem de büte kalacağım maalesef. <laughs> Bunu hiç istemiyorum. Bu zamana kadar dört sınava girdim ve şu an üçünden geçtim. Açıklanmayan bir tane sınavım kaldı. Bir tanesi de yedisinde, diğerleri ödevde. Ödevlerin birinden geçtim. üç tane ödev teslim ettim. Birinden geçtim. Yani böyle. yedisindeki sınavın sonucuna bağlı. Bir de o açıklanmayan sınavın sonucuna bağlı. Ablamlarla gidip gitmeyeceğim. Aslında erken de gitmem lazım. Çünkü hayatımda bazı değişik olaylar oluyor. Güzel şeyler. Size de zaten bunların bilgisini vereceğim YouTube videosuyla ve Instagram hikayeleriyle. Böyle bugün hastanede bir işim vardı. Oraya gittim geldim. Daha doğrusu benimle alakalı değil. Biriyle alakalı bir iş vardı. O yüzden onu halletmeye gittim. Hallettim ve geldim. Bu arada ben bu aralar hastayım. Yani hasta gibi gözükmüyorum biliyorum ama hastalığım şu. Sürekli istifra ediyorum arkadaşlar. <laughs> Yediğimi çıkarıyorum. Yani günde iki kere, üç kere, dört kere falan. Hatta az önce de oldu. Bunu anlatmak istemiyorum ama bu aralar bununla uğraşıyorum. Ereğli'ye gidince de hastaneye gideceğim doktora. Çünkü her gün oluyor aralıksız. Bu ilk dönemde oluyordu ama işte arada bir oluyordu. Ne bileyim haftada bir işte iki haftada bir oluyordu. Ama buraya geldiğim günden beri her gün iki üç kere sürekli çıkarıyorum yediğimi. <laughs> Ee, ve bu durumdan hiç hoşlanmıyorum, hiç haz etmiyorum, kendimi kötü hissediyorum. Böyle e, şimdi yarın gideceğim için valiz yapacağım. Şöyle valizle gelmiştim. Birisini ablamlar Ereğli'ye götürecek. Yani kullanmadıklarımı ablamlar Ereğli'ye götürecek. Çünkü artık ben de mezun olduğum için. Yani stajım var evet ama artık yaz tatiline gireceğimiz için işte geri kalan eşyaların hepsini götüreceğim için kullanmadıklarımın bir kısmını bir valiz olarak ablamların buraya bırakacağım. Ablamlar götürecek. Ee, sonra yemek yapacağım. Ablamlar gelecek çünkü altıda işten. Bezelye yapacağım. Pilav ve yoğurt koyacağım. Böyle <laughs> yemeğimiz de böyle. Ee, keki kaynatıyorum kendime. Bir dakika. Muhtemelen kaynıyor şu an. Oo, oh, oh, oh.
Tamam, kapattık. Gelmişim buraya, dalmışım çünkü. Bu arada bunun kulpu dün kırıldı. <laughs> Ben fincan alıyordum makineye yerleştirmek için. Pis kirlileri. Kirleri yerleştirmek için fincanı aldım. Buna çarptım, tak kırıldı. Böyle ablamın cezvesine nazar değdim. Bundan farklı bir şekilde de bende var. Annem bana ve bir tanesini de ablama almış. Ablamınki kırıldı ama yine de kullanıyorum. Keki kaynatıyorum sürekli işte istifra ettiğim için belki iyi gelir diye. Şimdi bunu bardağa dökeceğim. Biraz bal, biraz limon sıkacağım ve içeceğim. Böyle dostlarım, çamaşırlar vardı. Çamaşır atmıştım. Kuruyanları yerleştireceğim ve yıkananları sereceğim. Sonra da yemeğe başlayacağız artık. Birlikte yapalım istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoma tekrar hoş geldiniz. Biraz burada soğusun. Biz şeye gidelim. Çamaşır odasına. Çamaşır odası dediğim giyinme odasına gidelim. Odamı da düzenledim. Şöyle göstereyim. Odamı da böyle düzenledim yeni. Hava çok sıcaktı bugün. Güneş gözlüğümü de almamışım, yandım. Instagram'dan takip edenler bilir zaten. Söylemiştim. Şimdi yemek falan yapacağım. Böyle dostlarım. Dostlarım düdüklüye koyduk. Şöyle ki bezelyenin haşlanması gerekiyormuş. Ben de onu unuttuğum için <laughs> annem zor pişer dedi. Ben de düdüklüye geçirdim. Düdüklüde pişecek inşallah. Birazdan da pilavı falan yapacağım. Evet dostlarım, bu fisler düdüklü. Şurası şöyle şişiyormuş. Ve iki çizgiye çıkıyormuş. İki çizgi çıktıktan sonra en kısa alıyormuşuz. Ama ben bunu şu an buraya almam gerekiyor. <laughs> Çünkü şey, pilav yapacağım. Ama korkuyorum bir şey olur diye. Çünkü daha önce ablamın eski evinde düdüklü patlamıştı.
Çok korkunçtu. <laughs> Bakın çizginin biri çıkmaya başladı, beyaz. Gördünüz mü? Ablamın eski evinde düdüklü patladı. Böyle biz de evdeydik. Annem, ben, ablam ve <laughs> kardeşim. Çok korkunçtu. O yüzden ben düdüklüden çok korkuyorum. <laughs> İnşallah bir şey olmaz. Evet dostlarım, telefonla konuştuğum için size çekemedim. Önce şehriyemi haş, <laughs> şey, haşladım, kavurdum. Şeylerimi yıkadım zaten, gördüğünüz pirinçlerimi. Onları da kavuruyorum. Su kaynamak üzere. Suyunu dökeceğim. Tuzunu falan atacağım. Bunu da şeye bırakacağım. İşte pişmeye. Sonra da yoğurt falan koyacağız. Bitti. Bu da yemeğimiz. Bir limon sıkacağım. Rengi beyaz olsun diye. Evet, kapağını koydum. Altını kıstım. Pişiyor. Evet, pilavımız da böyle oldu. Bu da böyle suyunu çeksin. Bu da böyle olsun. İşte bu kadar. Şimdi dinleneceğim biraz.
Malzemeleri de koydum.
Evet, tam sizin bence düşündüğüm, şu an tam fine dining tabak geldiğini düşünüyorum.
Yani bu e, zaten guacamole sos.
Tam olarak bu şekilde geldi.
Düdüklümüzün altını kapattım. Piştiğini umuyorum. Biraz bekleyelim. Ondan sonra eğer pişmemiş olursa tekrar koyacağız. Pilavımız da böyle suyunu çekiyor kendi kendine.
Kolay diyorsunuz ya. Yani
Herhangi bir pastaneye gidip nasıl yapıldığını sorabilirsiniz. Ben
Ay dostlarım, biz yemeğimizi yedik. Ben biraz uzanıyorum. Bahar'ı dün izleyememişim tamamını. Onu izliyorum. Yarım saat kaldı. <laughs> Mutfağı sonra <laughs> toplayacağım. Biraz şey oldum. Şiştim gibi oldu. <laughs> Dostlarım biz yemeğimizi yedik. Ben mutfağı topluyordum ama yine midem kötüleşti, kustum. O yüzden acile gidiyoruz şimdi.
O ne demek?
Yani şey, işte kendimi acındırmak gibi bir şey. <laughs>
Tamam.
Evet dostlarım, eve gelmiş bulunmaktayım. İşte acile gittik. Ben yine kötülendim. Sonra triyajda doktor ben dedi ki beş gündür kusuyorsun ve <laughs> yeni mi gelmek aklına geldi dedi. O kadar haklısın ki doktor bey. <laughs> Yani günde üç dört kere olduğu için artık gittim yani. Çünkü daha önce düşündüğümde hani bir şey yapamazlar kusma sonuçta diye gitmemiştim. Fakat serum yedim. Dostlar serum yedim sol yanımdan. <laughs> Evet dostlarım, serum yedim sol yanımdan. Pardon, sağ yanımdan. <laughs> Şöyle ki kolumdan damar bulamadı hemşire. Ve elimin üstünden açtı. Ve normal elimin üstü değil, elimin yanından açtı. <laughs> Normalde şuradan açıyor ya, benim burada damarım yok. Çok fazla yok yani, belirgin değil. Hani mesela şuradan açarsın, okey. Şuradan açtı. Şuradan açtı damar yolunu. Böyle bir şey olabilir mi? Normalde bu kolumu açmıştım. Burada daha belirgin damarım. Ama kadın şeyi sol tarafa get-, sağ tarafa geçir, getirdiği için serum tutacağı işte. Ben de bu kolumu vermek zorunda kaldım ve buradan açtı. O kadar canım yandı ki. O kadar canım yandı ki anlatamam. Bu arada ojelerim çok güzel değil mi ya? Bakın. Çok temiz, ferah ve fresh gözüküyor tırnaklarım. Asıl konuya geleyim. Triyaja girdim, çıktım, sonra doktora göründüm. Doktor boğazıma baktı ve dedi ki, dedim ki boğazımda bir tıkanıklık oluyor. Ve böyle o da midemi bulandırıyor dedim. Doktor işte boğazıma baktı. Dedi ki ba- bademci, ba, bademciklerin dedi normalden daha büyük. O yüzden de ondan kaynaklı olabilir. Sonra işte serum verdi. Serum takıldı. Ondan sonra serum bitti, gittim. Yanına tekrar gözükmek için. Röntgen şey bulantın geçti mi dedi. Ben de hala var dedim. Çünkü hala burada tıkanıklık var. Bu arada hala var.
Neyse röntgen, röntgene yönlendirdi. Röntgen çekildim falan. Kolyemi çıkardım bu arada röntgen için. Sonra geri gittim. Baktı. Bir şey gözükmüyor dedi. Ama dedi, gastroenterolojiye gitmen lazım yine. Hatırlarsınız ben dahiliye gitmiştim kusmam için. Ama o zaman bu kadar değil. Yani haftada bir iki kusuyordum. Şu an günde üç dört kusuyorum. O da gastro, gastro, <laughs> gastroenterolojiye gitmem gerektiğini söylemişti. Bu da aynı şeyi söyledi. Çünkü dedi ki muhtemelen yüksek ihtimalle sorun yemek borunda dedi. Yemek borusunun yanında bir kese var dedi. Bazen yemekler oraya kaçabiliyor dedi. Böyle sorunlar olabiliyor dedi. Yani yemek borunda sorun olabilir dedi. O yüzden endoskopi yapılması gerekiyor dedi. Gastroenterolojiye gideceğim yani Ereğli'ye gidince. Ee, işte mide bulantımın geçirmesi için ilaç verdi. Sabah akşam tok karnına içeceğim. Şimdi bir tanesini içtim. Böyle. Şimdilik iyiyim yani. Şu an bir sıkıntı yok. Ee, şimdi mutfağı toplayacağım. Daha toplamamıştım. Ben bir sürü işim var. Valizimi, bu arada ablamın Dyson'ın standı biraz şey olmuştu da buraya atmak zorunda kaldık. Yani atmak dedim, buraya standa geri takılacak. Stand sabitleştirilecek, biraz çıkmış. Bu valizde kitaplarım falan filan burada ıvır zıvır Ereğli'ye götürecekler var. Bunların hepsini bir valize, bu valize sığdırıp bunu ablama bırakacağım. Ablam bunu Ereğli'ye götürecek cumartesi günü. Bunlar sekizinde yola çıkıyorlar cumartesi günü inşallah. Benim de yedisindeki sınavım açıklanırsa yedisi günü ve geçmiş olursam ben de onlarla birlikte çıkacağım. O yüzden valizimi hazırlayacağım. İşte büyük valizi de koyabilirim aslında buraya onlara ama sığdığı kadar küçük valize koyacağım. Büyük valizi kendim götüreceğim çünkü orada eşyalarım var. Bir büyük bir orta valizim var. Hepsini ikisine sığdırmam lazım. Olmadı sığmayanların bir kısmını bu dolaba koyarım. Zaten botlarım falan da burada. Şurada iki tane botum var. Mesela. <laughs> Sığmayanlar da burada kalır. Bir sonraki gelişlerinde götürürler. Artık yapacak bir şey yok dostlarım. Şimdi ben hemen üstümü değiştireceğim. Mutfağı toparlayacağım. Şu an iyiyim yani. Merak eden herkese teşekkür ederim. <laughs> Evet dostlarım, temizlik de bitti. Biraz geçe kaldı maalesef ki ama yapacak bir şey yok, bitirdim. Evet dostlarım, temizliği bitirdim. Şurada gördüğünüz çöp. Şunu da boşalttım. Ee, kendime bir tane bir tane <laughs> kahve yapıyorum. Kahve içeceğim. Ee, çamaşır atsam mı diye düşünüyorum ama kur, yani çıkmasını bekleyemem. O yüzden atmayacağım. Yıkanmayan çamaşırlarım vardı ama çok da önemli değil. Yani deterjanımı da buraya getirmiştim ama hiç problem değil. Ereğli'ye giderken götürürüm. Orada yıkanır yani, no problem. Valizimi de bugün değil yarın yapacağım. Çünkü çok yorgunum ee, ve aç hissediyorum. Çünkü yediğimi çıkardığım için aç hissediyorum. <laughs> O yüzden valizimi de yapmadan yatacağım. Ve yarın uyanınca kahvaltımı yaparım. Valizimi de hallederim. Öyle çıkarım yola. Zaten beşte bineceğim. Evet, benim favori dizim olan Şahane Hayatım. Geç başladım. Ee, hatta yirmi beşinci bölüm falan yayınlandığında başladım ama hepsini bitirdim. Bu da otuzuncu bölüm final. Maalesef ki final yapıyor. Bunu da baştan sona izleyemedim ama yine izleyeceğim. Çok sevdiğim bir dizi. Fakat bitti işte. Hilal Altınbilek'e bayılıyorum ya. Çok güzel bir kadın. Çok tatlı yani. Dizi de çok güzeldi bence. Evet dostlarım, saçım biraz inek yalamışa benziyor. Çünkü yüzümü yıkadım. Oy, bu arada kahve içtim. Fakat size çekemedim. Telefonla konuşuyordum çünkü. Şu ablamın The Purest Salicylic Acid Niacinamide Exfoliating Salicylic Acid Cleanser temizleyicisiyle yüzümü temizledim. Bu arada ojelerim çok güzel değil mi ya? Ablamın ojesi inanılmaz temiz ve ferah gösteriyor tırnakları. Bundan kendime alacağım. İki gün önce sürmüştüm. İnanılmaz tatlı. Numarasını da söyleyeyim size. Flormar'ın Color Joy serisinden dört yüz yetmiş White Dream rengi. Çok tatlı bence. İnanılmaz güzel bir renk. Evet, şimdi abla bakım malzemeleriyle bakım yapma vakti. The Purest'ın Brightening Lightening Vitamin C serumu. Bende de var biliyorsunuz. Ablam hediye etti. Şöyle üç pompa aldım. Saçlarım böyle çok kötü gözüküyor ya.
Serumlu fotoğraf çekmiştim kızlara atmak için Snap'ten. Instagram'a da koydum, herkes yazıyor. <laughs> Arkadaşlar iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Kustuğum için acile gittim. Ve serum yedim. Böyle buradan zaten söyledim. <laughs> Evet dostlarım, C vitaminimiz okey. Yine The Purest'ın Arbutin serumu. Arbutin artı Healer. Healer. <laughs> Ama bu karışık bir kelime. Arbutin artı hyaluronik asit Brightening Serum. Sarı serum yani. Bu arada ablamdan çok ben kullanıyorum buradaki malzemeleri. Buraya gelişimde bakım yapıyorum. Şöyle üç damla aldım. Şu boynuma da yedireyim çünkü genelde boynumda lekelerim var. Üç de fazlaymış sanki. İki alsak yeterliymiş. Uf. Yemin ederim saçım başım dağınık. Bu arada saçım temiz olduğu için böyle dağılıyor. Normalde kirli olsa saçımı bağladığım zaman böyle yapışıyor ama temiz olduğu için bakın. Bakın. <laughs> Gördünüz mü? Bunlar da bebek saçları herhalde. Çok garip. Neyse bunlara takılmayalım. Dostilerim. Bu da tamam. Burada ablamın kremi bitmiş. Dudağını nemlendireyim. Şöyle kaşımı bir tarayayım. Dişimi fırçalamayı unuttum ama neyse artık. Yapacak bir şey yok. Dudağımda Blistex'in Classic Lip Protector. Böyle. Nemlendiricisi içeride, onu süreceğim yüzüme. Bugün hastanede bir işim vardı. Giderken de şu güneş kremini sürdüm. Kendi güneş kremimi getirmemişim. The Purest Solutions elli S P F U V A U V B Blemish Defense. Güneş kremi bu. Beyaz fakat yüzünüze sürdüğünüzde ya da başka bir yere işte sürdüğünüzde cildinizin rengini alıyor. Tatlı. Yani renkli güneş kremi diyebiliriz. O benim tonikten de varmış ama unuttuk sürmeyi, neyse. Şunu da biliyorsunuz zaten, arkadaşımın aktarından almıştım ablama bunu. Perfume Jewels. Jewels Eyüp, Eyüp Sabri Tuncer'in Body Splash. Refreshing and Nourishing Soul Beauty.
Yüzüme bir de güne, şey nemlendirici süreyim, güneş kremi. Nemlendirici süreyim. Bitiyor makamız. Dostlarım şu Neutrogena'nın el kremi aslında bu ama yüzüme süreceğim. Bu biraz yağlı ama olsun. Yine de süreceğim.
Yeni Firework maskara.
<laughs>
üç, iki, bir. Ateşle. Uzunluk ve hacim etkisiyle sıra dışı kirpikler.
Biraz yağlı bir krem.
Süper kavrayıcı fırçasıyla tüm kirpiklerde üç yüz altmış derece etki. Yeni Firework maskara.
Bir dakika.
Dünyanın bir numaralı makyaj markası Maybelline New York'tan.
Dostilerim yetmedi. Şöyle ben biliyorsunuz çok krem sürerim. Boynuma da geçtim. Bakın öyle oluyor. Neyse ben bunu yedirip geleyim. <laughs> Evet dostlarım, yedirdim. Bakımımız da bitti. <laughs> Birazdan yatağıma geçeceğim artık. Şebo'mun dizisi bitti ya. Şebo Reis. Tam Şebo Reis'ini gösterecektim ama geçti. <laughs>
Durumdan sonra.
Evet dostlarım selamlar. Bugün ertesi gün. Yani altı Haziran Iğdır'a gideceğim. O meşhur gün. <laughs> E, kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıyı gösterdim zaten. Şimdi valizimi yapacağım. Kahve falan içtim. Kahveyi çekmedim ya. Unuttum yine. Artık videoyu kapatmaya geldim. Bu video böyle evde ve hastalıkla geçen bir gün oldu. Bugün çok şükür iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Çok şükür. Böyle evde temizlik yaptığım, yemek yaptığım bir video oldu dostlarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.